Her ilde ön seçim yapma şansım yok. Her ilde ön seçim yapma şansı. Yani sıkıntılı bölgelerde atama, diğer bölgelerde ön seçim ama ağırlık ön seçim.
Bizim Hatay hangi şeye giriyor?
Ağırlık ön seçim. Hatay için kişisel fikrimi söylüyorum. Kişisel fikrimi söylüyorum. Büyük ihtimalle fermuar türü olur diyorum ben.
Ne, ne anlamadık onu.
Fermuar. Yani o şöyledir. bir, üç, beş, yediye ön seçim yapılır. iki, dört, altı genel merkezden atanır. Çünkü Genel Başkan da bunu ifade etti. Delege sistemiyle ön seçim olmayacak bütün Türkiye'de. Delege sistemiyle ön seçim olmayacak. Üyeyle olacak. Bazı illerin yapılarından dolayı dengeli liste çıkamama durumundan dolayı atama olabilir. Ama ağırlık ön seçim. Hatay'da bunlardan biri gibi geliyor bana. Büyük ihtimalle ön seçim olur ama fermuar. Nisan.
Nisan.
Normal tarih zaten on iki Haziran.
on dokuz Nisan.
Ee, on dokuz ve yirmi altı diye.
O zaman Nisan'a çekilecek yani.
Ee, ben yirmi altı Nisan diye, e, tabii bu konuda yani bizim Cumhuriyet Halk Partisi de sıcak bakıyor. İktidar da sıcak bakıyor. Ee, yirmi altı Nisan'da olmasını ben çok istiyorum işin açıkçası.
Sayın Vekilim.